NEHİRDEN DENİZE ÖZGÜR FİLİSTİN’. İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Kurtulacak El Aksa.
NEHİRDEN DENİZE ÖZGÜR FİLİSTİN’.
Mustafakemalpaşa'da 23 STK'nın bir araya gelerek yapmış olduğu bir basın açıklamasıdır. İşgalci İsrail'in Gazze halkına yönelik soykırımı maalesef tüm dünya gözleri önünde yaşanmaya devam etmektedir. Sivil yerleşim bölgelerinin hedef alınması, kadın ve çocukların da aralarında bulunduğu on binlerce masum insanın hayatını kaybetmesi, yüz binlercesinin ise yaralanmasına yol açmıştır. Gazze'de yaşanan bu insanlık dramı uluslararası hukukun ve insan hakları açık bir ihlaldir. Bu saldırılar bölgedeki insani krizi daha da derinleşmekte, küresel barışı alenen tehdit etmektedir. Aldığımız acı haber bizleri derin bir üzüntüye boğmuştur. Filistin direnişinin önemli isimlerinden biri olan İsmail Haniye ne yazık ki Tahran'da İsrail tarafından gerçekleştirilen bir suikast sonucu şehit olmuştur. Haniye yıllardır İsrail'in Gazze'ye yönelik uyguladığı insanlık dışı saldırılara karşı dimdik duran, mazlumların haklarını savunan bir liderdir.
Onun hedef alınması Filistin halkının sesini kesme, direniş ruhunu kırma ve bölgedeki barış umutlarını yok etme girişimidir. Ancak tarihin gösterdiği üzere adalet ve özgürlük mücadelesi veren halklar hiçbir zaman bu tür korkakça saldırılarla yıldırılamamıştır. İsrail'in yıllardır süren barbarlığı ve zulmü artık dayanılmaz bir noktaya ulaşmıştır. Masum çocukların, kadınların ve yaşlıların hedef alındığı, evlerin yıkıldığı, hastanelerin bombalandığı Gazze'ye yönelik saldırılar insanlığın onuruna yapılan en büyük hakarettir. Gazze'deki kardeşlerimiz en temel insan haklarından mahrum bırakılarak hayatlarını sürdürmek için gerekli olan en temel ihtiyaçlarından bile yoksun bırakıldılar. İsrail'in bu insanlık dışı politikaları uluslararası hukukun ve insan haklarının en temel ilkelerini hiçe saymaktadır. Adaletin ve insan haklarının savunucusu olarak Filistin halkının yanında durmak, onların sesi olmak bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Bizler burada, bu meydanda Gazze'deki kardeşlerimizin acısını paylaşıyoruz.
Terörist İsrail Filistin'den defol!
Terörist İsrail Filistin'den defol! Terörist İsrail Filistin'den defol! Terörist İsrail Filistin'den defol! İsrail Filistin'den defol!
Gazze'deki masum insanların yanında olduğumuzu ve onların sesini duyurmak için elimizden gelen her şeyi yapacağımızı bir kez daha vurguluyoruz. Meydanlardan ayrılmayacağız. İsmail Haniye'nin vasiyeti üzerine 3 Ağustos tarihinde tüm dünyada geniş çaplı eylemler düzenliyoruz. Bu eylemler sadece Filistin halkının değil, dünya genelinde adalet ve insan hakları için mücadele eden herkesin ortak sesi olacaktır. Haksız abluka kalkana kadar, İsrail hesap verene kadar mücadelemiz sürecek. Bu davanın takipçisi olacağız. Masumların haklarını savunacak, zulmün karşısında dimdik duracağız. İsrail'in yıllardır süren barbarlığına ve zulmüne karşı sessiz kalmayacak, adaletin sağlanması için tüm gücümüzle çalışacağız.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir!
Birlikte sesimizi yükselterek Gazze'deki kardeşlerimize olan desteğimizi göstereceğiz. Onların acılarını paylaşarak direnişlerine güç vereceğiz. Adaletin ve özgürlüğün kazanacağı güne kadar meydanları terk etmeyeceğiz. Bu zulmün sona ermesi ve barışın tesisi için herkesin üzerine düşeni yapması gerektiğine inanıyoruz. İsrail'in insanlık dışı politikalarına karşı durarak Filistin halkının haklı mücadelesine destek olacağız. İsmail Haniye'nin mirasını ve davasını yaşatmak için el ele, omuz omuza mücadelemize devam edeceğiz. Bu vesileyle İsmail Haniye'ye tekrardan Allah'tan rahmet diliyor ve sancaktarı olduğu Filistin'in özgürlük mücadelesine desteğimizin her daim süreceğini haykırıyoruz. Saygılarımızla.
Bismillahirrahmanirrahim.